Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çocukluk fotoğraflarımıza bakacağız. Hadi başlayalım. Teyzem. Nine. Biz burada. Kardeşlerim. Derya. Sude. Baksanıza. Şöyle. Küçültelim, telefon görsende. Neyse arkadaşlar. Aa, telefon sonunda arkadaşlar. Evet. Şöyle. Burada böyle fotoğrafımız var. Arkadaşlar telefona göstereyim. Sil fotoğrafı da var arkadaşlar. Özür dilerim size. Arkadaşlar bu kim söyleyeyim mi? Kardeşim. Bu pembeli kardeşim. Bu benim. Buna bakın kardeşim. Bu da kardeşim arkadaşlar. Durdur videonu Deniz. Arkadaşlar yeniden bu fotoğraf. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu kim? Kardeşim. Bu ben şimdi. <laughs> Arkadaşlar burada Ceren var ve kardeşim. Ceren her zaman fotoğraf çekiyor. Çünkü kardeşim yani o seferler yedi ya altı ya beş yaşındaydı çünkü arkadaşlar. Ceren ise kaç yaşındaydı arkadaşlar unuttum. Ya on birdi ya ondu arkadaşlar ya dokuzdu. Burada da hemen böyle bir sözler söyledim. B altı yüz on iki yine çekilmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz B altı yüz on iki. Durduruyorum videonu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da B altı yüz on iki yine çekilmiş gözlüklü fotoğraflarımız. Burada ise bizi Sümeyye ile ben arkadaşlar, yani Deniz Karahan Çay Taş Sümeyye kaldı dünyası arkadaşlar, görüyorsunuz da. Burada böyle fotoğrafımız var arkadaşlar. İki tam tam ne kadar gözlük var ya arkadaşlar, ben de ilk defa bakıyorum geldi. Sizinle bakmam kafa karıştırıcı. Böyle bir tane fotoğrafımız var. Ben neden ağzımı açtım? Vallahi ben neden ağzımı açtım be? Böyle fotoğraf. Durdurmak istiyorum çünkü. Bu da B altı yüz on iki çekilmiş arkadaşlar. Neden mi durdurmak istiyorum? Burada başkaları var arkadaşlar. Size başkalarını gösteremem çünkü. Yani arkadaşlar böyle fotoğrafımız var. Ceren. Ceren seni çekmek istiyorum. Fenomen ol. Finish ol. Ceren çekmek istiyorum kanalımda arkadaşlar. Hemencik çektirdim arkadaşlar. Gördüysünüz de bu bizim Ceren'imiz. Ceren'imiz arkadaşlar. Durduruyorum.
Arkadaşlar burada kardeşimin fotoğrafı ve tablo yaptırdık arkadaşlar. Efsane ve benimki de nerede? Arkadaşlar benimki de yani bir tane benim telefonda. Bu işte kardeşimin fotoğrafı içerisinde ben de varım. Annem de var. Yani en sınırlısı annemin annemin telefonu arkadaşlar bu yani. Ne? Çok konuşuyorum. Hemen videonu durduruyorum. Yeni fotoğraf geçiyorum sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar bu kim biliyor musunuz arkadaşlar? Küçük diye biliyorsunuz da benim arkadaşlar. Burada benim. Ya arkadaşlar kardeşim altıncı yaşı var. Birinci sınıfa gidecek ya. Evet, birinci sınıfa. Burada benim arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşım seni özledim valla. Bakın çok tatlışım. Çok ay ben de tatlışım. Kardeşim tatlış be. Of ya arkadaşlar ben çok konuşuyorum. Sizi deli yaptım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın, like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen yüz bin abone olalım. Ve Luna Park T V bu videonu izlersense senin bütün videolarını beğeneceğim. Sen de benim videolarımı beğen. Lütfen beğen Luna Park T V. Bunu da durduruyoruz arkadaşlar. Ah, telefon da durdu. Arkadaşlar bir tane de böyle fotoğrafım var. Fotoğraf var. Bu kim biliyorsunuz kardeşim. Ben de onun fotoğrafını çektim. Bu da böyle kafanı döndürdüm arkadaşlar. Kaf ben neden oluyor? Evet arkadaşlar benim benim diyor. Aynı kıyafeti giyiniyoruz. Aynı her yere gidiyoruz. Çünkü öyle arkadaşlar. Biz kardeşiz. İkizleriz arkadaşlar. Görüyorsunuz da öyle dünyamız. Durduruyorum. Bir arkadaşlar böyle kardeşimin pastasında bu fotoğraf vardı. Siz göremiyorsunuz kardeşimin pastasını. Kardeşimin doğum günü on bir Eylül arkadaşlar. Ve doğum tarihi iki bin on bir. Benimki de iki bin kaç diyor. Unuttum arkadaşlar. Bir dakika duruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size söyleyeceğim. Kardeşim iki bin on birli. Ben ise arkadaşlar iki bin on üçlü. Neden mi? Çünkü şimdi iki bin on ikili ve Mayıs yirmi bir Mayıs'ta benimki ise arkadaşlar kardeşimki on bir Eylül, benimki on iki Eylül. Nasıl olabilir ben de biliyorum. Ben de.
Duruyorum. Arkadaşlar bu fotoğrafı da göstermekten çok seviniyorum. Finişlerim burada. Finişlerim. Allah'ım anne, teyze, Ceren, Cansu herkes var ya arkadaşlar. Cansu, Ceren, Sümeyye bu videonu izlediyseniz de bana ne? Bana ne? Hiç kimseniz de videoyu çıkmak istiyorsunuz bana ne? Çıktınız bana ne? Ne oldu ne oldu? Durduruyorum. Arkadaşlar bir de böyle fotoğraf. Bakın, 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 bakın. Duruyorum. Arkadaşlar bir de böyle fotoğraf var. Neden ben videoyu durdurup yani başka fotoğraf göstereyim söyleyeyim arkadaşlar. Annelerim yani başkalarının fotoğrafı var gösteremem çünkü arkadaşlar. Çünkü annemin bazı fotoğrafını göstermek istemiyorum. Çünkü çok kötü halde. Halde. Duruyorum. Bay bay. Arkadaşlar bir tane böyle fotoğrafımız var. Bir de böyle fotoğrafımız var. Durduruyorum. Arkadaşlar bir tane de böyle dondurmanın yanında Derya Karahan Çay Taş. Dondurma yeme. Korona var. Korona, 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 korona söylemek isterim ama söylemeyeceğim. Duruyorum. Arkadaşlar bir tane böyle fotoğrafımız var. Karanlık oldu arkadaşlar. Ama bakın böyle fotoğraf. Burada ne kadar fotoğrafı size göstermeyi hayran. Arkadaşlar bir tane de böyle fotoğraf var. Görüyorsunuz da bakın böyle arkadaşlar. Dur diyorum. Arkadaşlar bir tane video var, onu göstermedim. Bakın bakın. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kardeşim dondurmayı alamıyor ya. Arkadaşlar dondurmayı alamıyor ya. Bak dondurmayı alamıyor. Herkes gülmekten öldü. Arkadaşlar giren de Sude burada, kardeşi de burada beş saatten beri dondurmayı almaya çalışıyor. Ben zorlandım arkadaşlar. Ben <laughs> arkadaşlar bakın dondurma çıkıyor hala da alamıyor. Dondurma akşama kadar bizi bekletecek çünkü arkadaşlar. Hı.
Allah aşkına kardeşim sinirden öldü. Üstüne dondurma döküldü arkadaşlar. Ve dondurma. Herkes kahverengi dondurma aldı. Minemle ben beyaz dondurma aldık arkadaşlar. Ben beyaz dondurma severim. Allah. Allah'ıma şükür. Videoda arkadaşlar durduramayacak sandım arkadaşlar. Ne güzel videoydu. Gülmekten ağlayarak like atsın. Like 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 like. Videolara bakmasınız arkadaşlar. Bu orta video asıl. Arkadaşlar siz de burada. Burada. Aa, bu benim kardeşimin canı ciğeri her şeyi arkadaşlar. Elsa. Yani ona Elsa söylüyorlar. Biz Elsa söylüyoruz arkadaşlar. Yani Elsa söylüyorum, kardeşim Elsa. Bu nasıl bir şey? Dur dur. Arkadaşlar bir tane böyle fotoğraf var. iki bin on sekizin yani iki bin on sekizde kardeşim böyle bir fotoğraf çekildi. Arkadaş taşlar yani gerçek taşlar değil. Onlar kutudan hazırlamış taşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de böyle fotoğrafım var. Pot benim değil arkadaşlar. Kardeşimi zorlanıyorum yani. Kardeşimle ben aynıyım, karıştırıyorum yani. Kendimi bile karıştırıyorum arkadaşlar. Duruyorum. Arkadaşlar burada parka gitmiştik. Bakın parkın bizim arkamızda arkadaşlar bir tane tren var. Görüyorsanız da. Duruyorum. Arkadaşlar bir tane de böyle fotoğrafım var. Bakın görüyorsunuz da. Pikniğe gitmiştik arkadaşlar. Efsane ötesi. Duruyorum. Arkadaşlar bir tane de böyle fotoğrafımız var. Annemle küçüklük yani galiba kimdi? Evet arkadaşlar bendim çünkü çok küçük arkadaşlar. Yani küçükten küçüğe yani. Kardeşim o zamanlar yoktu yani. Arkadaşlar şaka yani. Ben yani buradaki kardeşim arkadaşlar. Evet kardeşim arkadaşlar. Yani şaka yaptım. Kardeşim neden olmasın ki fotoğraflarda. Ben arkadaşlar delirdim şu an. Bütün fotoğraflara baka baka kardeşimle birlikte kafam ağrıyor şu an. Hemen bastım. Arkadaşlar bir tane de böyle fotoğrafımız. Bu kim arkadaşlar? Tabii ki de kardeşim arkadaşlar. Neden? Allah belamı versin. Bu böyle bir kardeşim. Kardeşim. Arkadaşlar bu da benim. Bir de benim olmamı isterseniz like atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Duruyorum. Arkadaşlar pembeler pembeler. Duruyorum.